Galatasaray'dan sürpriz karar. Trendyol Süper Lig'de sezona beşte beş yaparak başlayan Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk'un derbi için özel bir plan üzerinde çalıştığı öğrenildi. Buna göre Sarı Kırmızılılar'da Kadıköy'de kadroda radikal değişiklikler olacak. Sarı Kırmızılılar'da derbinin fiziksel olarak zorlu geçeceğini düşünen Buruk'un, Dries Mertens'i kulübeye çekerek derbide on numara pozisyonunda Gabriel Sara'yı oynatmayı planladığı öğrenildi. Sara'nın öne kaymasıyla orta alanda Torreira'nın partneri olarak Berkan'ı düşünen Okan Buruk'un diğer bir seçeneği ise Kerem Demirbay olacak. Galatasaray'ın son transferleri Victor Osimhen, Roland Sallai ve İsmail Jakobs'a derbide ilk on birdeki yerlerini alacak. Galatasaray'a Ziyech için çılgın rakam. Galatasaray'ın faslı yıldızı Ziyech'e Araplardan dev bir transfer teklifi geldi. Transfer sezonu bir Ekim'e kadar devam eden Birleşik Arap Emirlikleri ekiplerinden El Cezire Club, Hakim Ziyech için on iki milyon euro ödemeye hazır. Oyuncuya da yedi milyon euro öneren Emirlik temsilcisi Galatasaray'dan gelecek yanıtı beklemeye geçti. Cimbom'da inişli çıkışlı bir performans sergileyen Ziyech, Galatasaray'a iki bin yirmi üç yazında bonservis bedeli ödenmeden İngiliz devi Chelsea'den transfer olmuştu. Hakim Ziyech'in Galatasaray'la olan kontratı bu sezonun sonunda bitecek. Galatasaray'a Nelsson müjdesi. Sarı Kırmızılılarda iç transfer çalışmaları sürüyor. Galatasaray kadrosunda bulunan önemli isimlerle yeni sözleşmeler yaparak yıldızlarını takımda tutma konusunda ısrarcı. Gösterdiği performansla birçok takımın transfer listesine giren Victor Nelsson'la yeni sözleşme konusunda anlaşma sağlayan Galatasaray, Danimarkalı futbolcuyla dört yıllık yeni sözleşme imzalayacak. Galatasaraylı idarecilerin Nelsson'a zam yapacağı da gelen bilgiler arasında. üç sezondur Galatasaray'ın vazgeçilmezlerinden biri olan Nelsson, sarı kırmızılı forma altında dördüncü sezonunu geçiriyor. iki bin yirmi altı yılının Haziran ayına dek sarı kırmızılılarla sözleşmesi bulunan Victor Nelsson'un güncel piyasa değeri ise on yedi milyon euro. Mario Balotelli'den Galatasaray için transfer açıklaması.
Adana Demirspor'un eski yıldızı Mario Balotelli Galatasaray'ın transfer gündemiyle alakalı konuştu. Dünyaca ünlü İtalyan santrafor üç yüz altmış dereceyi verdiği demeçte Zalewski'yi eleştirerek, İtalya'da herkes Türkiye'de futbolun berbat olduğunu söylüyor. Ancak Roma Galatasaray'dan beş yer. Galatasaray Roma'dan daha güçlü bir takım. Serie A'dan başka liglerde oynamaya bakın. Zalewski Galatasaray'a gelmeyerek büyük bir hata yaptı. Bir daha önüne bu kadar büyük bir fırsat çıkacağını sanmıyorum İfadelerini kullandı. Seferovic'ten Kerem Aktürkoğlu sözleri. Galatasaray'ın eski yıldızı Haris Seferovic, Kerem Aktürkoğlu'nun Benfica'ya transferini Oyogo'ya değerlendirdi. Seferovic konuşmasında, "Kerem harika bir oyuncu. Her zaman hücuma dahil oluyor. Rakip savunma hatları arasında birçok dengesizlik yaratabiliyor. Galatasaray'da zihinsel olarak çok güçlü olduğunu gösterdi. Orada oynamak için güçlü olmanız lazım. Tıpkı Benfica'da olmak zorunda olduğunuz gibi. Bitiricilik konusunda çok iyi. Aynı zamanda teknik olarak da öyle. Hücumun her zaman önemli bir parçası. Genç ve yetenekli bir oyuncu. Benfica'da daha da gelişebilir çünkü tekniğinin yanında çalışkan da bir oyuncu. Galatasaray'da oynarken onu çok beğeniyordum. Gol ve asist yapmak konusunda iyiydi ve her zaman kazanmak isterdi İfadelerini kullandı. Galatasaray'a Barış Alper Yılmaz müjdesi. Galatasaray'da iç transfer çalışmaları sürüyor. Sarı Kırmızılılar mevcut kadroda üst düzey verim aldığı yıldızlarını takımda tutmaya kararlı. Galatasaray'da ve milli takımda sergilediği performansla Avrupa devlerini peşine takan Barış Alper Yılmaz'la yeni sözleşme konusunda anlaşan Cimbom, oyuncuyla beş yıllık sözleşme imzalayacak. Galatasaray yönetiminin takımda sürekli olarak oynayan Barış Alper'in yıllık ücretini de yaklaşık yetmiş milyon liraya çıkaracağı öğrenildi. Galatasaray'ın vazgeçilmez isimlerinden biri olmayı başaran Barış Alper Yılmaz, sarı kırmızılı forma altında geçen sezon tam elli beş karşılaşmada görev yaptı. Ligde sadece sarı kart cezalısı olduğu bir maçı kaçıran Barış, lig, kupa ve Avrupa'daki bu müsabakalarda yedi gol atıp on ikide asist yaptı. Galatasaray'a Torreira için otuz milyon euro. Galatasaray formasıyla geldiği günden bu yana mükemmel bir performans sergileyen Uruguay yıldız Lucas Torreira'ya dev bir transfer teklifi geldi. bir Ekim'e kadar transfer sezonu devam eden Birleşik Arap Emirlikleri'nde en zengin kulüp olarak öne çıkan El Ain, Torreira için otuz milyon euroyu gözden çıkardı. Yıldız orta sahaya da altı milyon euro öneren Emirlik temsilcisi Galatasaray'dan yanıt bekliyor.
Galatasaray'daki performansıyla transfer piyasasında dikkat çeken Lucas Torreira, Sarı Kırmızılılara iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun başında altı milyon euroluk bir bedelle Arsenal'den transfer olmuştu. Uruguaylı Yıldız'ın Galatasaray'la iki bin yirmi sekiz yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Galatasaray'da Erden Timur ve Fatih Terim sesleri. Young Boys'a İsviçre'nin ardından İstanbul'da da yenilerek Şampiyonlar Ligi'ne avlu atan Galatasaray'da tehlike çanları Okan Buruk için çalmaya başladı. Sezon başında Süper Kupa'da Beşiktaş karşısında oynanan rezalet oyun ve ağır yenilginin ardından taraftarın güvenini sarsan Buruk, Young Boys'a da elenerek topun ağzına geldi. Sarı Kırmızılı taraftarlar Erden Timur ve Fatih Terim ikilisinin takıma dönmesi için kampanya başlattı. Galatasaray'da görev aldıkları hemen her sezon başarı yakalayan Erden Timur ve Fatih Terim beşinci Yıldız ve UEFA Avrupa Ligi serüveninde olmazsa olmaz olarak görülüyor. Peki siz Fatih Terim ve Erden Timur'un göreve gelmesini ister misiniz? Bu ikilinin yeniden Galatasaray'a gelmesini isteyenler videoyu beğensin. Galatasaray'da ayrılık. Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray, genç futbolcu Halil Dervişoğlu'nu Gaziantep Futbol Kulübü'ne kiraladığını duyurdu. Galatasaray'dan yapılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı. Profesyonel futbolcumuz Halil İbrahim Dervişoğlu'nun iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu için geçici transferi konusunda Gaziantep Futbol Kulübü Anonim Şirketi ile anlaşmaya varılmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Futbol kariyerine Sparta Rotterdam altyapısında başlayan ve iki bin on sekiz yılında Sparta'nın A takımında forma giymeye başlayan Halil, iki bin on dokuz yılında üç milyon euro karşılığında İngiltere Premier Ligi takımlarından Brentford'a transfer olmuştu. iki bin yirmi yılında Galatasaray'a kiralık olarak imza atan Halil Dervişoğlu kariyeri boyunca sahaya çıktığı iki yüz on maçta altmış gol atarken otuz ikide asist yaptı.